Parktaki sevimli köpek.
Gitti geri geldi. Geri geliyor. Orada kalmıyor
Bu köpek kendini kaşıyor. Çok sevimli bir park köpeği. Mekanı da çok güzel. Çok güzel bir yerde yaşıyor. Keyfine bakıyor. Müzik dinliyor. Yürüyor. Biz de peşinden gideceğiz bu köpeğin. Şimdi de bizden kaçtı. Fazla onu rahatsız etmeyelim. Biz de videoyu burada sonlandıralım. Burası Hatay ilinin Altınöz ilçesindeki çay bahçelerinden güzel bir kesit.